Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine çok kolay hem de çok kolay bir model hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncesinde ipimi göstereyim. Böyle iki kat ince ip kullanıyorum. Bakın bu şekilde. Şişlerimde 4 numara. Böyle 4 numara kısa şişim yoktu. Şöyle bakın, upuzun şişler, çok az da ilmek oldu. Evet, uzun şişlerle de video çekmek zor oluyor. Tam kamera önümde, rahat hareket edemiyorum. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışacağım. Modelimiz çiftli sayılardan oluşmakta. Şimdi modeli bir sıra, modelin birinci sırasında bir ters bir düz örüyorum. Baştaki ilmeğimi de düz ördüm. Bir ters, bir düz. Bu bir ters bir düzü eğer lastik yaparsanız arka yüzde yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir ters bir düz sıramı tamamladım. Kenar ilmeğimi ters ördüm. Şimdi modeli dediğim gibi bu kısım modeli kurmak için, yani bir sıra bu bir ters bir düzü bir sıra yapıyoruz. Onu da modelimizin eğer lastik yapıyorsak arka yüzünde yapıyoruz. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırada bakın ters ilmeğim var. Ters ilmeğimi düz örüyorum. Yandan batarak düz ördüm. Bakın bu altındaki ilmeği de sol şişimle alarak sağ şişime taktım. Sırada düz ilmeğim var. İçeriden batarak düz ördüm. Yine bakın sırada ters ilmeğim var. Bu ters ilmeği düz örüyorum. Buradaki ipi de şişime takıyorum. Ters ilmeği yandan batarak düz ördüm. Alttaki ipi de sağ şişime taktım. Sıradaki ilmeğim düz, düz ördüm. Sırada ters ilmeğim var. Yandan batarak düz ördüm. Alttaki ipi alıp sağ şişime taktım. Sırada bir düz, Yine ters ilmeğimi düz ördüm. Alttaki ipi alıp sağ şişime taktım. Düz ilmeğimi yine içeriden batarak düz ördüm. Ters ilmeği yandan batarak düz ördüm. Alttaki ipi alarak sağ şişime taktım. Burada bir tane düz ilmeğim var. Düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi modelin dediğim gibi alttaki sırayı saymazsam modelin ikinci sırasındayım. Arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada bir tek bir de çift ilmeklerim var. Tek ilmeğimi düz, çiftli ilmekleri de ters örüyorum. İkisini birlikte ters örüyorum. İpi arkaya attım. Tek ilmeğimi düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Çift ilmeğimi de ters ördüm. İpi arkaya attım. Tek ilmeği düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Çiftli ilmeği de ters ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Evet, şimdi burada modeli bir kez anlatmış oldum. Tekrar modeli ikinci kez kuruyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın sırada düz ilmeğim var. Düz ilmeği içeriden batarak düz ördüm. Ters ilmeği yandan batarak düz ördüm. Burada yine alttaki ipi sağ şişime taktım. Düz ilmeği yine içeriden batarak düz ördüm. Ters ilmeği yandan batarak düz ördüm. Alttaki ipi alıp sağ şişime taktım. Aynı şekilde devam ediyorum. Kenar ilmeğimi de ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Burada bakın ikili çift ilmeğim var. Ters ördüm. İpi arkaya attım. Tek ilmeğimi düz ördüm. Yine tek ilmekleri düz, çift ilmekleri ikisini birlikte ters örüyoruz.
Sıramı tamamladım. Şöyle göstereyim. Şimdi modeli büyük parça üzerinde göstereyim. Evet, modelin büyük parçada duruşu da bu şekilde. Böyle yaklaştırınca ipimin rengi gidiyor arkadaşlar. Bir de şöyle ipimi arkasına koyarak göstereyim. Fark ediyor mu? Evet, modelimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi tiril tiril bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Böyle yaptığım zaman model çok anlaşılmıyor. Zemin beyaz olduğu için böyle de daha iyi anlaşılıyor. Arka yüzü de bu şekilde. Evet, bu modeli yine mevsimlik farklı iplerle, mevsimlik örgülerinizde yine böyle şal ipleriyle etol şallarda kullanabilirsiniz. Bluzlarda kullanabilirsiniz. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.